Selamun aleyküm dostlarım. Bob'un serüveninin yeni bir bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Şöyle kısaca özet vermek istiyorum. Ben kimim, Bob kim, ne yapıyorum, karanlık işler mi çeviriyorum karanlık tarafta, şuna bir kısaca özet geçeyim. Neden? Kanalıma yeni denk gelen arkadaşlarım olabilir. Videomu ilk defa izleyen arkadaşlarım olabilir. Unutmadan da kanalıma ilk defa denk geldiyseniz, videomu ilk defa izliyorsanız videoya bir tane beğeni bıra- bırakarak daha doğrusu ve kanalıma abone değilseniz abone olarak çok destek vermiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Tamamdır, ben ne yapıyorum? Karanlık tarafta altıncı inşaatçıyı almak için seri yaptım. Bu seriyi bam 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 video haline getirdim ve artık kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Yani yaptığım işleri video haline alıyorum, izleyicilerime sunuyorum. Kısaca özetimiz bu. Tamamdır, geçen bölüm ne yapmıştık? Açıkçası aklımda bir fikrim yok. Ama bu bölüm ne yapacağız? Tabii ki de saldırılarımıza başlayacağız. Ondan sonra tabii ki yükseltmelerimize geçiş yapacağız. Bir tane de beğeni bırakmayı unutmayınız. Tamamdır. Şimdi e, okeyiz, okeyiz. Yanımda suyum, klanımda aslanlarım. Bu arada klanımı da göstereceğim. Katılmak isterseniz katılarsınız. Unutmadan da bugün cuma, it itle, aslan aslanla gezer diyorum. Herkese de hayırlı cumalar diliyorum efendim. Şöyle siz de aslan olmak istiyorsanız klanıma katılabilirsiniz. Kanalımın açıklamasında oyuncu I D'm var, klan etiketim var. Oradan klanıma ulaşabilirsiniz diyorum. Tamamdır. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Tabii ki nereden başlayacağız? Şimdi bir, iki, üç. Ana hesabımda ne yaptım? Ana hesabımda şu ordudan sıkıldım ben açıkçası. Geçtim. Eskiden o orduyu kullanıyordum. Şöyle Yüce Pekka var ya, elektronik Pekka diyelim işte biz şuna. Elektronik Pekka'yı kullanmaya başladım. Ee, ama açıkçası iş yapmadığını düşündüm. Yeniden bu orduya geçiş yaptım. Bu ordu işte eh meh tam o değil. O max hesaplarda ama yine de azıcık da olsa bir şeyler çıkarmaya çalışıyor. Ama bu ordu da tabii ki de söylediğim gibi aşağı belediyelerde okey ama üst belediyelerde ne bileyim işte o kadar da tatmin etmiyor açıkçası beni. Yeni bir ordu falan bulmak ya da kombinasyon falan yapmak lazım. Onu da zamanı geldiğinde diyeceğim de zamanı artık geçiyor. Ee, yarına ne yapacağız? Bugüne Bob'un serüvenini attık. Okey. Yarına köy inceleme patlatırız diye düşünüyorum. Yarın da olmasa öbür güne mutlaka köy inceleme patlatırız diye düşünüyorum. Ee, yarın köy, ata- köy inceleme atamazsak Allah'ın izniyle şey atarız. Ee, sıfırdan Clash of Clans'ın yeni bir serisini atarız. Ee, daha doğrusu yeni bir bölümünü atarız. O seriyi de aksatmak istemiyorum açıkçası. Ee, yani sıralı diyelim bu şekilde, planlı bir şekilde oraya da video atmak istiyorum. Tamamdır. Buradan hızlı bir şekilde çıkalım. üç yıldızımızı alalım. Öbür tarafa geçiş yapalım. Tabii ki de bu taraftan bahsediyorum. Tamam, şöyle yeteneğini burada değil şu noktada kullandım. Gitti. Neden helikopter kullanıyorum? Şunu da söyleyeyim. Full hava saldırısı için helikopter tavsiye ederim. Full kara saldırı için, ka-, kara saldırısı için daha doğrusu konuşamadım. Savaş makinesini tavsiye ederim dostlarım. Yani kombini bir hava bir e, kara yapmayın. Ya hava yapın full olarak ya da kara yapın full olarak. Tamamdır. Burayı şöyle bitirdik. Suyumdan bir yudum alayım.
Arkadaş susuz yaşanmıyor ya cidden. Şimdi en kötü halde ben ne yapmak istiyorum? En kötü halde şey yapmak istiyorum. Bir tane buraya atacağım. İki yıldız oynamak istiyorum. Bir tane şuraya atacağım. Bir tane de şuraya atacağım. Neden? Savaş makinesinin şöyle yolunu daraltalım. Savaş makinesini orta kısma şöyle sokalım fırının üzerine falan. Tamamdır. Gizli Tesla'mız da aktif oldu. Tamam. Şöyle kilitlense okçu. Tamamdır. Mükemmel. Bir tane gizli Tesla'ya patlattım. Tamam. Bir tane okçuya patlattım. Okçuyu da oradan canına azıcık, azıcık da olsa bir şeyler yapalım. Buradan üç yıldız gelir mi? Bilemiyorum valla. Oynayacağız, göreceğiz yani. Öyle söyleyeyim. Tamamdır. Bir tane minyon temizlik için biriktirmek istiyorum da. Tamamdır. Burada kullandım. Zaten e, helikopterimizin yeteneği de otomatikmen kullanıldı. Şöyle okçudan başımızın belasından kurtulduk. Ee, savaş makinesini gelmeyecek ya. Aga yapma. Bak yapma yapma. Yapma. Haydi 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 haydi. Tamam tamamdır diyeceğim de hayır. yüzde iki yıldız. Tamam. Daha doğrusu beş, altı yıldızdan beş yıldız. Sorun değil. Yeni bir savaş patlatacağım zaten. Burada da şöyle söyleyeyim. Planlı bir şekilde günlük yıldız bonuslarını tamamlamaya çalışıyorum. X yayımız havada. Okey. Hava bombalarımız düşük seviyede kalmış. Ee, nereden nereden? Tamam. Şöyle arkadaş duvar basıyor bu arada. Ya bu duvar sevdası ne ya? Bu arada tavsiye etmiyorum. altıncı inşaatçıyı alacaksanız tavsiye etmiyorum. Ha ben takılıyorum işte. Keyfimdeyim bilmem altıncı inşaatçıya falan ihtiyacım yok. Zaten kolsuzum, yükseltme falan yapmıyorum diyenler olursa da orasına karışmam arkadaş. Biz o tayfadan değiliz. Ee, şükür olsun ki kolumuz var. Savaş yapmayı falan da biliyoruz. Elhamdülillah liglerde elektro kullanmıyoruz. Ee, çok şükür olsun bugüne. Yani biz o tayfadan değiliz, onun için karışmam o tayfaya. Ama duvar falan yükseltmenizi tavsiye etmem. Burası üç, üç yıldız mı? Burası üç yıldız. Tamamdır. Yine bir suyumdan içeceğim. Bu arada şey, e, belediye binası on yedi videosunda yükseltme videomuza bir arkadaş şey yazmıştı. Bayağı şekilde suyumdan büyüdüm alıyorum diyorsun, suyumdan büyüdüm alıyorum diyorsun. <laughs> Yine o arkadaş buralarda kendini <laughs> gösterecektir diye düşünüyorum. Yine diyecek ki suyundan büyüdüm alıyorsun, suyundan büyüdüm alıyorsun. Tamamdır. Bu arada sesimde birazcık şey olabilir. Kendi sesimde değil bu arada. Annem odamı falan şöyle halıları falan kaldırdı. Odam birazcık boş durumda şu anlık. Yeteneği kullanayım da. Odam bir, e, birazcık boş durumda. Onun için sesimde biraz yankı falan olabilir. Onun da sorunu yoktur diye düşünüyorum. Tamamdır. Kulaklığımı şöyle ayarladım yine mükemmel. Şimdi benim minyonlar var. altı tane minyonum var. Ben bu minyonların yerine şöyle şu altı minyonun yerine e, gelip buradan hava bombası alsam okey. E, ama saldırıya nereden başlasam? Şimdi Ee, ben savaş helikopterini şuradan yollayayım en iyisi. Ee, zaten savunmaları düşük arkadaş duvar basıyor. Böylesini de ilk defa görüyorum yani. Bir tane şuraya attım. Tamamdır. Gizli Tesla'mda tepesine bir taneyi çaktım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Bir, iki. Son üçüncüyü nereye yollayacağım? Son üçüncüyü de buraya yolladım. Artık oturup izleyeceğiz. üç yıldız yakın mı? Yakın diyebiliriz ya. Yakın diyebiliriz. Şöyle şunu alacağız zaten hızlı bir şekilde. Şöyle aldık. Yeteneği ben e, Otto'nun karakoluna saklayayım. Orada şöyle pıtırcık mı vızırcık mı ne işte onların şöyle tepesinde hop bam kullanayım, canımı sıkmasınlar. Burası arkadaşlar üç yıldız bu arada. Buradan da altı yıldızı çektik. İkinci yıldız bonusum var mı yok mu onu bilmiyorum. İnşallah onu da göreceğiz. Tamamdır. Yeteneği bekleteceğim. Neden? Şu e, savaş helikopterinin alterinde kullanmak için. Başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şeyimiz yoktur. Tamamdır. Şöyle yeteneği alsınlar çabuk. Tamamdır. Yeteneği de şöyle kullandım. Gördüğünüz gibi. Bam. Mükemmel. Buradan altı yıldızı çektik. Maşallah olsun. Şöyle bakalım yıldız bonusum var mı yok mu? Tamamdır. Yıldız bonusum yine varmış. Güzel bir şekilde. Zaten e, hatır sayılır miktarda, miktarda altınım var. Altınlık şimdilik bir işim yok. Şunu söyleyeyim, ne yapacağız? E, planda kışla var. Laboratuvar var. Laboratuvar bittikten sonra ne yapacağız? Elektro ateş büyücüsü açılacaktır. Ele- elektro ateş büyücüsünü e, bitirmem lazım. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle güzel bir noktaya koymuş arkadaş. Buradan hızlı bir şekilde çıkarız diye düşünüyorum. Ee, yani laboratuvar birincisi şöyle söyleyeyim. Kışlayı yükseltmeye alacağım. Kışlayı bitirdikten sonra tabii ki de o arada ganimetim falan olursa laboratuvarı yükseltmeye alacağım. Laboratuvar da bittikten sonra bizim elektro ateş büyücümüz on yedi seviyede geliyor arkadaşlarım. on yedi seviyede geldiği için o bizi tatmin etmiyor. Bize lazım olan on sekizinci seviye. Yani laboratuvarda onun için zaten yükseltmeye alıyorum. on sekizinci seviyede laboratuvarda yolladıktan sonra bir tane daha Bob'un şöyle söyleyeyim kulübesinde bir tane daha görevimiz tamamlanıyor. Ee, yalnız kalıyor bizim orada kahramanlar. Zaten kahramanları da orta şekerliğe getirdim. on beş seviye helikopterim var. Yanlış bilmiyorsam on altı seviyede makinemiz var. Toplamda otuz bir seviye, on dört seviyemiz kalıyor. Onları da yakın bir zamanda tamamlarız diye düşünüyorum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ekranı şu anda siyah falan yapmışımdır zaten. Ee, tamamdır. Çok özür dilerim. Tamam. Şöyle şuradan çıkalım bu arada. üç yıldızı aldık bu arada oradan. Okey. Şimdi nereden saldıracağız? Düşünüyorum açıkçası. Zaten şöyle. Burası da üç yıldız ya. Zaten buradan üç yıldız alamazsak oyunu silelim. O kadar net konuşuyorum. Şöyle bir tane şuraya, bir tane şuraya. Minyonları sahaya sürdüm. Şöyle bir tane şuraya. Ee, son üç tane. Birini şuraya, birini şuraya, birini de şuraya yolladım. Gitti. Burası net üç yıldız bu arada. Net yani o kadar e, emin konuşuyorum kendimden. Tamam, suyumdan yine büyüdüm alayım.
Normalde bu kadar su içiyorum da su bu arada cidden sağlıktır. Su falan için helikopterin yeteneğine gerek bile kalmadı. Su falan için tavsiye ederim. Çay, kahve falan bulaşmayın ya bence. Çay, hmm, tamam çay okey de kahveye falan biliyorum zaten. Bizde de böyle, Türkler de öyle kahveyi falan seviyor ama bizde daha çok çay gidiyor şu sıcak aylarda. Ama Türkleri hmm, o kadar da çay da gider, kahve de gider ama hmm, ne bileyim. Yani ama tavsiye etmiyorum. Su en iyisidir diyorum. Sudan devam ki. Ben bununla geldim, bununla giderim arkadaş diyorum. Tamamdır. Buradan zaten bir yıldız alsak bana okey. Yıldız bonusumuzu tamamlayacağız. Şöyle minyonları sahaya sürdüm. Şöyle geldim şuraya. Ha, tamamdır. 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 Şöyle beş numaranın canı cidden azaldı. Onu şurada patlatacaktım. Kendisi patladı. Tamamdır. altı numarayı patlatayım mı? Hayır. Pat ya şuraya gel arkadaş. Sandıklar da saat kaç şu anlık? Tamamdır. Sandıkların gelmesine on beş dakikamız var. Zaten bu videoyu saat şu an şöyle göstereyim. Saati gösterebileceğim mi? Zaten görüyorsunuz on bir kırk dört. on beş dakika sonra tabii ki Azerbaycan saatiyle bahsediyorum. Türkiye saati şu an on kırk dört. on beş dakika sonra sandıklarımız eklenecek oyuna. Sandıkları da açalım. Dün bu arada izlemeyenler varsa da izlemenizi tavsiye ederim. Kötü bir açılım oldu. Ama işte iki tane inşaatçı ürünü falan çıkarttık. Efsanevi sandık alamadık. Buna üzüldüm. Buradan da tek yıldız aldık. Tamamdır, sorun değil. Efsanevi yıldız, efsanevi yıldız neydi? Efsanevi sandık falan alamadık. Sağlık olsun. İki tane rün falan aldık. Keşke o rünü bu hesabıma verseydi de burada da rünüm olmalı açıkçası benim. Tamamdır. Altın iksir rünüm var zaten. Şimdi e, konumuz orası değil. Konumuz şurası. Ne yapacağız? Laboratuvar kaç istiyor? üç milyon istiyor. dört yüz bine ihtiyacım var. Tamamlar mıyız? Tamamlamayız. Olsun. Ama ne yapacağım? Burada bir şeyim yoktur diye düşünüyorum. Kara iksirim falan vardır. Tamamdır. O zaman ben tüccara şöyle yolculuk yapacağım. Tüccarı açtım. Baskın madalyaları dedim. İnşaatçı iksiri aldım. Tamamdır. Ee, ya zaten laboratuvar gidecekti ya da inşaatçı. Şimdi hangisini yükseltmeye alalım fark etmiyor. O zaman gelin dostlarım inşaatçı kışlasını öncelikle yükseltmeye alalım. Ondan sonra da e, zaten sırasıyla laboratuvarı ganimetim olduğu zaman yükseltmeye alırım. Şimdi çekicim falan var. Kullanacağız mı bilmiyorum. Bunu da bakarız. Altınım var. Altınla ne yapacağız? Ha, şimdi güzel soru. Altınla ne yapacağız? Altınla iksir depomuz var mesela üç milyon iki yüz bine. Depoları da yükseltebiliriz. O zaman depoları yükseltelim. Ee, şunu da şuradan toplayayım. Altınla zaten bir işimiz yok. Ee, üç milyon iki yüz bin duvar basalım o zaman. Bu tarafta hiç duvar falan da basmıyorum. Şuraya gerek yok zaten. O zaman geleyim şuraya bakayım kaç seviye? üç seviye, iki seviye. Şöyle duvarlardan da gidelim şöyle bir e, beş yüz altı yüz binlik gidebiliyorsam tabii ki de.
Yetecek mi duvarım? Tabii ki bakmak istiyorum. Tamam, dört yüz bin, altı yüz binlik idare eder ya. Şöyle tam tamına altı yüz binlik yükseltmeye aldım. Gitti güzel bir şekilde. Bakayım iksir depomuz kaç istiyor? üç iki. Tamamdır. yedi yüz bin daha yükseltmeye gidebiliriz. Şimdi şuradan gideceğim bu arada. Tüh lan. Ha ha altınla iksir sandım ya. Bir anda kafam gitmişti. Cidden kafa gitti. Tamam, burası max zaten. Geldim şuraya. Zaten öbür taraftan da otomatikmen kendisi yükseltmeye alıyor. yedi yüz bin yapabileceğiz. Şurası yetmiş bin. Burayı şöyle bitirdik. O zaman şöyle şunlardan elli binlik, üç milyon iki yüz bin. Hayır, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Şöyle iki yüz bin, altı yüz elli bin. Tamamdır. altı yüz elli binde el sıkışalım. Tamamdır. Burası da okey. Ee, o zaman gelelim. Nerede? Bu muydu? Tab Yok, bu değildi. Bu değildi. Bu değildi. üç milyon iki yüz bin. Tamam, bu taraftaymış. Buradan da yükseltmeye aldım. Gitti. Bakalım kaç günümüz var. İnşallah beş gün sonra yeniden Bob'un serüvenini kanala patlatırız diye düşünüyorum. Bu zaman çerçevesinde ne yapacağım? Tabii ki de yıldız bonuslarımı tamamlayacağım. Tüccardan alabilsem yine de alacağım. İnşallah beş gün sonra yeniden karşınızda olmaya çalışacağım. Şöyle unutmadan da saat kulesi iksirini hızlandır dedim. Gitti. Burada bir şeyim var mı? Şunu da kullanalım. Ağlayayım mı? Hayır, bu tarafa denk gelmiyormuş. Tamamdır. Ağlardım yoksa bak vallahi. Tamamdır. Burada da işimizi bitirdik. İnşallah yarın ya köy incelemesi ya da sıfırdan Clash of Clans'ın yeni bir bölümü kanalda olacaktır Allah'ın izniyle. O zaman ben yavaştan kaçıyorum. Hazırlıklara da başlıyorum. Çıkmadan önce bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da halen kanalıma abone değilseniz, izleyip ısrarla kanalıma abone olmuyorsanız bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Son olarak da herkese de hayırlı cumalar diliyorum dostlarım. Ben kaçıyorum. Allah amanında oluyorsunuz. Sağlıcakla kalıyorsunuz diyorum. İnşallah yarın görüşmek dileğiyle. Bay bay.